Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kızarım lan. Delirdim.
A'da düştü.
<laughs>
Çocuk çocuk işte, vallahi ben bırakacağım.
Oğlum bu ne lan? Silah konuşuyor.
Konuşmuyor lan.
Herkese selamlar, ben Yunus, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni karakter olan Neon'u göstereceğim. Fazla lafı uzatmadan sizlerle birlikte önce Neon karakterini şuradan satın alalım. Şöyle hemen 5. aşamasına basıp satın alıyorum. Bu ekranda sizlere göstereyim ve ondan sonra oyun içinde nasıl oynanması gerekir taktiklerinden birkaç detaylar vereceğim. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada şöyle göreceğiniz üzere karakterin ünvanını taktım. Şok edici ve iki tane sticker'ı var. Bunları da taktım. Oyun içinde bunları da göstereceğim. Oyun içine geçmeden alıştırmada sizlere birkaç tüyodan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle yine 4 tane skill'i var karakterimizin. Karakterimizin ilk C skill'ini atarken şuna dikkat etmelisiniz. Bu C skill'inden bir tane top çıkıyor. Bu top çarptığı yere kadar bir tane duvar açıyor. Mesela biz topu şuraya doğru atarsak duvar böyle kısa açılır. Ama biz bu topu şuraya doğru bu şekilde atarsak bakın gördüğünüz üzere duvarların içinden geçerek böyle uzun bir duvar açar. Ve bunun süresi ne kadar hemen bir test edelim. Duvarımızı attık. 1,
2, 3, 4, 5, 6.
5, 6 gibi bir süresi var duvarımızın. Yani Phoenix duvarından sanırsam biraz daha kısa. Öncelikle ikinci skillimiz sersemletme. F1'e basınca zaten skill'leri gözüküyor. Sersemletme skill'i şu şekilde iki kere çarpıyor. Mesela şöyle attık. Oraya çarptı ve buraya çarptı. Çarptığı alanlarda sersemletme alanı oluşturuyor. Ama duvara yani yukarıya doğru çarptırırsanız yukarıya çarptırdığınız yerin altında ve ikinci çarpma alanında sersemletme oluşuyor. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Tavandan sektirme şeklinde. E skillimiz hızlı koşma ve ardından bir dash şeklinde bu şekilde. Ama E skill'le elinizde hangi silah varsa o silah gelir. Mesela Vandal var elimizde. E skill'ine bastık, koştuk ve Vandal elimize geldi. Mesela bıçak var elimizde. Koştuk, E skill'ine bastık, kaydık, elimize bıçak geldi. Bunu kullanırken her zaman elinizde Vandal olsun. O şekilde kullanın. Aynı şekilde X'te de etkili bu. X'te elimizde Vandal var. Aldık ve kullandık. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu skill'de zıplayarak atarsanız skill'iniz sekiyor. Ama bu şekilde vurursanız skill'iniz hiçbir şekilde sekmiyor. Sanırsam bunun bir tanesi şöyle bir tık yaptık. İki kere vurdu. Bir tık yapınca iki kere vuruyor garip bir şekilde. 44 vuruyor. Yani bir tanesi 22 vuruyor. Body'yi de aynı şekilde vuruyor arkadaşlar.
Bunun hasarı bu şekilde ama çok güçlü.
Az kaldı.
Adam öldürünce enerjiniz yenileniyor. Bunu da detaylı bir şekilde kullanarak öğrenebilirsiniz. Ve bu X'te kayabiliyorsunuz. Aynı E-skin'deki gibi.
Çok yavaş.
Şimdi oyun içine geçelim. Arkadaşlar size hemen karakterin animasyonunu göstermek istiyorum. Animasyonu bu şekilde, gerçekten çok havalı değil mi ya? Şuna bir baksanıza. Yeni main'im belli olmuş olabilir. <laughs> Esneme hareketleri yapıyor. Şuna bak, gözü mavi falan oluyor. Hadi bakalım başlayalım. Oha, burada kullanabiliyoruz bunu. Çok güzel.
Ben kaçar.
Ay. Ben bunu çok sevdim ya. Oyun başlamadan kullanabiliyoruz. Şimdi benim elektro ok almam daha mantıklı olur.
Hızlı hızlı.
En azından sersemletirim rakipleri, o şekilde vurabilirim. Ghost Elektro aldım.
Ben kaçar.
Bakın şöyle yana da dashleri yapabiliyoruz. Ama biraz taktiksel yapmak gerekiyor arkadaşlar. Sakin olalım.
Hızlı hızlı.
Şöyle bir giriş yapsam.
Yer.
Altta bir rakip daha var. Onu da vurun. Hadi oğlum, aldınız. Bu arada deşiyle girmek çok güzel. Sağa doğru deşi yapmak biraz zor arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
Ama sağa sola deş yapılıyor bakın. Son saniye falan basmanız gerekiyor.
Ben kaçar.
Biraz sağa doğru yapıyor. Tam tabi jet gibi değil.
Ben kaçar.
Yapması aşırı zor.
Hadi hadi hadi.
Çapraz gidiyor sanki. Bakın bakın. Top mid'de adamlar var. Şöyle top mid'e bir şey atsak.
Alın size.
Oy, vurdular beni. Şöyle şuraya bir şey atsak.
Alın size.
Şu şekilde rahatça bence vurabiliriz.
Hadi hadi hadi. Sıradaki.
Gayet güzel killimizi aldık. Diğer adam da buradaydı sanırsam.
Ben kaçar. Yük kalmadı.
Be, vurdu beni. Lucky'ye bak, Lucky'ye. Aa, deşim olsa orada çok güzel hareket çıkardı. Ya bu karakterde yerinizde durasınız gelmiyor ya. Sürekli bir şey yapasınız geliyor. Bakın sağa sola deş yapabiliyorum arkadaşlar. Kolay bir şekilde yapıyorum. Geri tuşuna basıyorum, hem de yapacağınız yöne doğru yaptığınız yöne basıyorum. Mesela S, D gibi.
Hadi hadi hadi.
Kanka ne yapıyorsunuz? 3 kişiler. Ay!
Dikkat.
Koruyun beni. <laughs> Şöyle bir C skill atsak buradan koşabilir miyiz?
Bu tarafta. Ben kaçar.
Bence koşarız. Kaç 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 kaç.
Yük kalmadı.
Ama karakterle bir yerden bir yere girmek çok kolay. Ya kolay bir şekilde C skill'inde kaçtım oradan, gördünüz. C skill'i hem rakibi atak tarafında kendimizi geçirmek için kullanabiliriz. Hem de bu şekilde kaçmak için kullanılabilir.
Çekil.
İşte yeni sticker'ımız arkadaşlar. Phoenix herhalde bu karakterimiz aşık. Ama Phoenix ateş olduğu için onu biraz yakıyor gibi. <laughs> Bir şeyler oluyor orada. Bu karakter operatörle birlikte hiç olur mu acaba? Hiç bilmiyorum.
Ne haber?
Naber?
Teşekkürler. Eline sağlık.
Eline sağlık.
Dolduruyorum. Merhaba. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Tek tek avlayalım.
Tek tek avlayalım.
Destek gerek. Evet.
Ah be, vuramadım. Vurdum.
İşim bitti.
Ay! Bana bir şey oluyor arkadaşlar. Lan niye vuramıyorum ben?
Spike ortada düştü.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kızardı.
Kızarın lan. Delirdim.
A'da düştü.
<laughs> Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Ah be, 120 vurdu. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Aa, çıldırıyorum.
Hadi hadi hadi. Bariyer kuruldu.
Kaç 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 kaç. Çok güzel. Sage kaldı orada.
Merhaba.
Merhaba merhaba. Geldim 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 geldim.
Hızlı hızlı.
62 62 vurdum kanka, hepsi low.
Bir düşman kaldı.
Let's go. <laughs> Hadi bakayım.
Ellerinden gelen bu.
Şurada bir adam var arkadaşlar.
Aferin sana.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Bir düşman kaldı.
Buradan gelen olmasın. Koş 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 koş.
Dolduruyorum.
Yarışmacımız Yaşar koşuyor.
Yavaş lan, kaçından gidiyorsun?
Yaşar.
Tertemiz.
Bu kadar işte.
<laughs> Çok iyi ya.
Şimdi
Depara bir koydum.
sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun.
Sende mi?
Olmaz.
<laughs> Oğlum geliyor içeri.
Haydi maç bitti. Ne oldu lan?
Savunucular kazandı.
İkinci haritamız Bind. Şu güzelliği size bir daha göstermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar.
Çarpılırsın.
Öf.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oğlum mavisin lan, ben de maviyim, gel beraber takılak.
Hızlı hızlı.
Yok, ben Phoenix'ten hoşlanıyorum.
Ha? Yok öyle bir şey. Benimsin.
Dikkat.
Bloklama ya. Moruk.
Bloklama yok kardeşim. Hepsi burada. Ama nasıl bizim adamları lurklemeye ittirdim.
Spike B'de düştü.
Bak ben bir şey attım oraya. Konuşamadım ama.
Bir düşman kaldı.
Ben bir sersemletme attım. Yoru kör attı. Bizimkiler arkadan bastırdı. Round'u kazandık.
Sen.
Kafalara dikkat.
Abi 80.
Bir düşman kaldı.
Let's go. <laughs> Çok iyi. Eco Fragger Yunus.
Alın size. Hızlı hızlı. Ben kaçar. Yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be, vuramadım onu da. Ama güzel hareketler yapıyoruz bununla. Hani. Hani. Çok iyi.
Phoenix. Kanka fantom atar mısın ya? Adamsın.
Oğlum saniyesinde oradan oraya gidiyorum.
Yürüyün.
Çok iyi lan. Retake'de efsane işe yarar bu karakter. Yalnız piklememe bakın. Böyle elektrikli pikliyorum.
Ben kaçar.
Ne yapıyorsun lan?
Ha, flash atma.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyun.
Bu taraftan.
Ya oğlum. <laughs> Aynı şeyi yaptık.
Kalım. Çarpıldı.
Baksana kanka kitap kontrol falan diyor. Ne?
Oh be, vuramadım. <laughs>
Çocuk çocuk işte vallahi ben bırakacağım.
Oğlum bu ne lan? Silah konuşuyor.
Konuşmuyor lan.
Kullanıcının performansı takip edilecek mi?
Senin sesler kısık.
Kalanlar kazandı.
Ve yine FF verildi, evet. Bu sefer biz verdik.
Dikkat. Kullanamıyorum. Git başımdan.
Ne oluyor lan?
Ultim hazır.
Ultiyi açmamız yok mu burada? Hadi bakayım, gel buraya.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Şaşırdı adamlar da ya. <laughs> Ne yapacaklarını.
Şoke olacaklar.
Çok iyi olacaklar. Konuşmalar efsane.
Şahin uçtu.
Şimdi buradan çıkmak için şöyle bir şey yapabilir miyiz?
Alın size.
Saçma mı olur? Yo, aslında buraya öyle bir pik atabiliriz. Gayet de hoş oluyor bak.
Dikkat.
Şöyle. Sersemletip adamı. Ne oluyor oğlum? Göremiyorum.
Av başladı.
Hızlı hızlı.
Ne yapıyorsun lan değişik.
Bir düşman.
Ultim hazır.
Son 30 saniye.
Bu taraftan.
Gel kanka. Gel gidelim, boş ver ya. O yanlış attım. Şuraya atacaktım normalde de. Bak Phoenix duvarıyla şey duvarı.
Dikkat.
Vursana beni. <laughs> Selamlar.
Pil bitiyor.
Gel kanka. Gelme, vazgeçtim.
Ayakta kalan son oyun.
<laughs> Çok iyi ya. Operatörü böyle trolleyebiliriz. Helal be. Sanırsam sizlere şunu göstermemiştim arkadaşlar.
Son 30 saniye.
Bu sticker'da bu şekilde. Bir türlü oyun içinde o hareketten sticker atmayı unutuyorum.
Hadi.
Bu karakterle ilgili ne videosu gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Hızlı hızlı.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, esenlik kalın. Görüşürüz.
Hadi hadi hadi.
Bay bay.